Haftanın ödüllü oyunundayız.
Evet.
Oyunumuzun ismi Gelin İster Puanları, Tencereye Dizer Dolmaları. Sizden istediğim doksan saniyede dolma biberleri doldurup buradaki cam kaseye koymanız, üzerinde domatesle güzelce kapatmanız. Biliyorsunuz şu anda rekor Yıldız'da on bir tane yaptı dün. Senin bugün onu geçebilmen için en az on iki yapman lazım.
Evet.
Ve bunu en hızlı yapan gelinim, en çok yapan gelinim daha doğrusu, hem artı bir puan sahibi olacak hem de bu hafta havalı pişiricimizin sahibi olacak. Bakalım kimin olacak göreceğiz. Hazır mısın?
Hazırım Buse Hanım.
O kadar hazır ki ellerde.
Hazırım. Hemen. <laughs> Tamamdır.
Hazır olduğunda başlatıyorum. Güzelce kapatman lazım ve tam doldurman lazım. Bak baştan söyleyeyim.
Tamam. Tamam Buse.
Sonra yanlış bir şey olduğunda, eksik bir şey olduğunda bir tane sayı olarak düşmek zorunda kalırım. Ee, İlayda'da olduğu gibi.
Tamamdır.
üç, iki, bir, başla.
İki, bir. En iyi yaptığın yemek nedir?
Mantı.
Aa,
İddialı mısın mantıda?
Güzel açarım, yaparım da.
Burcu ne?
Boğa burcuyum.
Eşin de Burcu.
Eşim terazi burcu.
Çocukların.
Kızım balık burcu, oğlum başak burcu.
Yemek yapmayı seviyor musun?
Çok sevmiyorum.
sevmez misin?
Ev hanımıyım diyorsun. Niye sevmiyorsun?
<laughs> Çocuklardan dolayı yemek yapmaktan çok soğudum bu ara, o yüzden <laughs> görümcem yok.
Görümcen var mı? Eltin var mı?
Eltim üç tane var, bir eltim iki tane var. Pardon, bir tanesi bir tanesi teyzemin kızı hatta.
Kaç kardeşsiniz?
İyi anlaşabiliyor
Kaynananla iyi
Aa, evet.
musun?
anlaşıyor musun?
Kaynanamla iyi anlaşıyorum. Evet, hiçbir sorunumuz yok.
Seviyor musun peki onların hepsini?
Evet, hepsini seviyorum. Buradan sevgilerimi de gönderiyorum kendilerine.
Kaç kardeşsiniz Büşra?
Bir yandan da sevgilerini de gönderiyor kendilerine.
İki kardeşiz. Bir tane abim var. Benden iki yaş büyük.
Ellerin çok titriyor.
Evet, heyecandan çok
Heyecanlı mısın?
Bir de şöyle şöyle yapıyor arada bir şey.
heyecanlıyım. Ben ben bir şeyler yapıyorum ama şu an ne yapıyorum onu da bilmiyorum. <laughs> Doldurabiliyor mu, dolduramıyor mu? Şu an bilmiyorum.
Biraz daha hızlı olman lazım hadi.
En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk pembe.
Herkes sustu. Sorular bitti mi?
Evet, sorular bitti.
Sorular bitti mi kızlar?
Sorular bitti. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bitti. Maşallah. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört.
on dört.
Oo, rekor sana geçti.
<laughs> Evet, iyi yaptım.
Aa! Vallahi bravo. Ama bir tane tam kapanmamış görüyorum burada.
Teşekkür ederim. Ya aslında kapanmıştı da herhalde düşünce şöyle devrildi. Yapacak bir şey yok, çıkartabilirsiniz.
Buse Hanım, bu da tam kapanmamış gibi duruyor ama.
Yok o kapan, yok o kapandı.
Evet.
Ucun domates büyük, onda bir şey yok. Yani normalde kabul etmeyecektim ama hani düştü, yan yattı bir şey oldu diye kabul ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
doksan saniyede on dört dolma yaparak aşçı gelinimiz Yıldız'ı geçtin vallahi.
Evet.
Bravo, tebrik ediyoruz.
İnşallah bende kalır diyorum.
Buradan gidiyoruz çeyize.
Gidelim Buse Hanım.
beş yıllık evli gelinim, Karadenizli gelinim Büşra'nın çeyizine gidiyoruz gelinlerimle birlikte. Bakalım çeyizi nasıl yorumlayacaklar? Buyurun.
Gelin evi, gel evime, gör zevkimi.